Herkese merhaba arkadaşlar, ben RecordGame'den Can. Bugün hep birlikte The Sims dörde başlayacağız. Ee, uzun bir ara vermiştik, başlayamamıştık. Ee, ben de videoyu çekmeyi özlemiştim. The Sims dörtte başlayalım diye düşündüm. Ee, hani özledim açıkçası video çekmeyi dediğim gibi. Bakalım oynayalım, The Sims'te başlayalım diye düşündüm. Bakalım, umarım seversiniz. Ee, hemen karakter açalım. İnceleriz hem aynı zamanda.
Whoa! Whoa!
Ee, şu an İçinde herhangi bir modlu pack yok.
Hey, Frip.
Fakat gördüğünüz gibi yılbaşı packleri falan gelmiş.
Oxdog. Raya Blue Schmezel.
Bunları alabiliriz tabii ki de. Fakat şu anlık gayet güzel. The Sims'in ana karakteriyle devam edeceğiz. The Sims ana oyunuyla devam edelim.
Yazid. Ravuda.
Ee, karakter açacağız ilk baş. Kaç kişilik bir aile açsam diye düşünüyorum açıkçası şu an.
Ooh.
Bir kadın bir erkek açalım. Dışarıdan kadın arayacağımıza o kadınla evleniriz olmadı. En mantıklısı bu bence. Bence de. Neyse, bu şey hoşuma gitti. Kolumdaki dövmeler falan da hoşuma gitti. Bu karakterin üzerinden devam edelim. Bir dakika, pardon. Hı. Tamam. Bu erkek olsun bu şimdilik. Bunları daha sonra ayarlayacağız. Kıyafetlerle devam edelim. Günlük giyeceği kıyafet ayarlayalım hemen. Gezerken falan. Şöyle kısa kollu bir şey olsun ki kolumdaki dövmeler gözüksün. Ya erkek kaslı yapalım hadi şöyle.
Harpin de Kress. Vuna.
Hafif zayıf. Bu aslında gayet iyi ya.
Fana Blues.
Tombik tombik oldu. Lan dur.
Ponky Epso.
Birazcık evet, tamam, gayet güzel.
Ah.
Şu kolları biraz içeri çek. Tamam. Üstün tişört tam oturdu bak şimdi. Ben bunu, bunu bir deneyelim alt olarak. Şöyle bir şey olabilir aslında. Renk çeşitleri nelermiş bunun? Aynen. Bence gayet güzel oldu. Baya hoş yani. Ayakkabılarıyla devam. Aslında, ayakkabılar aslında güzel. Hmm. Bir saniye arkadaşlar bu arada. Hemen geliyorum. Tamam. Devam edebilirim. Evet, bu ayakkabılar olabilir aslında. Aksesuarlara bakalım. Zaten elinde bileklikler var. Küpesi de var galiba ama küpesi kırmızı vardı bir tane burada, onu takacağım. Joker küpe. Küpe la küpe.
Hı. Şu kırmızıyı takayım, biraz gözüksün oğlum. Ya da şu sarıyı mı taksak? Bunu takalım. Hmm. Gözlük takmayacağım aslında.
Hmm.
Aslında bu gözlük güzelmiş. Şu dursun gözümüzde. Bir tane de kolye takalım şöyle. Gayet güzel. Bir yüzük takacaktım. Şapka takmayacağım. Kolye, bunlar burada. Yüzükler nerede acaba? Şu an çok merak ediyorum. Tam kullanışını bilmiyorum şu an için. Arkadaşlar o yüzden kusura bakmayın. Neyse o zaman yüzük takmayı verelim. Bir şey olmaz. Saça gel. Şöyle hatta yüz ifadesine gelelim. Şöyle yüz yüz. Hı. Şu gözündeki gözlüğü çıkarsak iyi olacak. Aslında bayağı güzelmiş o bu. Biraz böyle artist falan uzaklarda hoşuma gitti. Saç, saça geçelim biz şöyle.
Ah.
Şu yukarıda bir tane vardı, hoşuma gitti benim. İşte şu. Şu kalsın. Sakallarımız da gayet güzel. Burası için bu. Bir davet, iş, carttır curttur bu tarz şeylere giderken aslında bu pek gayet güzelmiş ama fakat bir göz atalım biz yine.
Ah.
Şöyle toplu olanlardan yokmuş. Bununla devam edelim. Oo bak bu hoşuma gitti aslında. Aynen tarz budur. Benim gayet hoşuma gitti. Ayakkabılarda hafif spora mı kaçırsak yoksa şöyle hafif spor mu olsun? Giymeden bot kalsın. Şöyle siyah bot kalsın. Spor yaparken wow. Tamam işte tarz budur. Şöyle bir ayakkabı olsun ayağımızda.
Hepsi siyah olmasın. Şöyle hafif kırmızılık da katalım içine. Ya gayet hoş oldu yani bence açıkçası. Uyurken, ya uyurken ne giyerse giysin ya. Var mı şöyle bir üst baş bir şey? Bornoz var. Şu an tiskindim tabii ben. Şunu giyelim de şey baklavalar ortaya çıksın. Alt, alt olarak Allah dur ne? Ha, alt olarak oğlum evet alt olarak alt olarak ne giyeceksin ama piton giyeceksin yani. Şöyle mi yapsak lan acaba? Çok seksi gözüktü şu an gözüme. Dur bakayım. Allah belanı vermesin seni. Ha işte benim tarzım. <laughs> Bu partiye falan giderken üstündeki şu an berbat açıkçası. Hemen tiskindim diyebilirim. Bunun üstündeki ceket çok hoşuma gitti. Altta devam edelim bir. Acaba böyle mi gitsek lan? Kızlar bir erkek görsün anasını satayım. Ya da alta bunu mu giysem? Dur alta bunu giyelim. Bir erkek görsünler. Tabii ki de giyeceğiz yani mecburen. Hmm. Yok böyle tam baba havaya böyle. Genç lazım bana, genç dinamik. Ne kırmızı siyah mı? Pardon çok kötü oluyor ya. Böyle çok şey oldu. Ah işte bu. Ayakkabı olarak da. Ayakkabı hoşuma gittiler ama fazla iyi değil. Bunlar şu. Hani gelişi kötü duruyor biraz. Ayakları içe çekilmiş gibi. Güzel değil abi. Şöyle bir ayakkabı giyelim altımıza da. Ya da mavi mi giysek lan? Azıcık rengarenk olalım. Şuradan da çorap. Ha, saat falan. Bir tane saat takalım kolumuza. İki yüzük takalım. Gayet güzel bir tane de beyaz çorap giydik mi? Şunu giyelim, beyaz çok belli olmasın. Kolları biraz içeri çekmek istiyorum.
Tamam. Tamam. Gayet güzel. Adamımız bu. İsmini verelim hemen. Ne ailesi olsunmuş? Beckham olsun ismi. Beckham. Beckham Williams olsun. Şuradaki M C'yi silelim. Beckham Williams. Williams ailesi. Beckham Williams.
Hmm.
Bence gayet hoş. Özelliklere gelelim. Nelerden hoşlanır falan filan. Hmm. Bu arkadaşımız popüler olsun. Dünya çapında tanınan birisi olsun. Herkes onu konuşsun. Ama yoksa aşk adamı olsun. Yok. Geç. Hmm.
Yikla.
Biraz kavga etmeyi sevsin. Erkek adam kavga etmeyi sever. Ee, biraz romantik olsun.
Dorna Zoy. Eh?
Bir de ee, çöp olsun.
Ooh.
Yok yani çöp yaptım çünkü evdeki pislikleri kim temizleyecek?
Woo. <laughs>
Hizmetçiyi çağırıyorsun, haftadan haftaya geliyor. O zamana kadar bok götürüyor. Ya da aileye mi önem versek? Burası için. Allah Allah.
Jiffa! <laughs> Oberoi.
Bro. Yalamacı mı olsun yoksa?
Schmessel.
<laughs>
<laughs> Yanabi.
Eee, temizlik yapmayı sevsin o zaman bu biraz. Yok yok yok. Erkek adam temizlik yapmayı sever mi? Gerizekalı. Hayır hayır, evlilik yapacağız. Aileye önem versin.
Oh, Uvanoi Nubu?
Tamam. Evet. Şimdi bir karakter daha kuralım. Bu da bir bayan olacak.
<laughs> Mitzel Benarla.
Bu bayanı şeyden seçeceğim. Ee, house şeyden, e, galeriden seçeceğim. Seçtiğim bir tane vardı bayan. Ama tabii ben onu save yapmadım. Ha işte şurada. Ee, bu aileyi ben kurmuştum. Diğer oynadığım bir aileden. Bunu seçmeyi düşünebilirim aslında. İyi ya da yenisini bulalım. Community'ye girelim. Ee, vay şurada bir tane var aslında ama. O motif ipsizmiş o, geç. Şöyle güzel bir Oo. İyi de bunun bebeği var oğlum, bu bana bakmaz ki. Evet, internetim şöyle yavaş ki. Hmm.
Kendimiz mi yapalım o zaman?
Oh.
O zaman kendimiz yapıyoruz mecburen. Ya da şuradan şeyi seçelim. Benim zaten artık hoşuma gitmişti. Aynen. Replay yapalım. <gasps> Ailenin hepsini aldık. Allah kahretmesin. Kapat. Ben hepinizin... Ah. Aa ben ne yaptım? Yapma bunu ya. Allah kahretmesin seni. Kendi yaptığım adamı sildim, iyi mi?
Hmm.
Hayır, memnun yapamam. Gideceğiz buradan. Hı. Şöyle şunu hemen seçelim. Replay işte, evet hepsi gelsin. Ee, hemen buraları yapalım bakalım.
Hmm.
Şöyle full kas demiştim.
Rimpa Yard.
Hafif ince demiştik. Gayet güzel. Tam bu iyi. Ee, saçıyla oynayalım hemen.
Hmm.
Saçı bu değil onun. Nerede saç? Şu galiba. Aynen. Daha sonra gözlük. Dur, küpeleri takalım.
Hmm.
Gözlüğü çıkartalım. Gözlerim bu arada sikime benziyor. Mal gibi bakıyor lan. Dur lan, kafaya kocaman taş tutma. Tam bu iyi. Göz rengimiz mavi olsun. Klasik. Gayet güzel. Geçelim buradan iş adamı yerine. Tam bu iyi. İyi bu da. İyi bu da. Burada şunu seçelim.
Hmm.
Bunu alalım. Şu çizmeler, çizmelerden de kurtulduğumuz zaman her şey yerinde olacaktır. Bir tane de çorap. Gayet güzel.
Aha.
Evet, diğer kulağı da bundan. Çok güzel. Evet, yüzde diğer de taktık mı gayet hoş. Tamam. Hemen özellikleri gidelim. Popüler dünya çapında. Ee, şunu kaldırıyoruz. Şunları kaldır. Şimdi ne demiştim ben? Dövüşmeyi sever, romantik ve de aileye önem verir demiştim.
Ooh, Mklafoof Gaffa. Oh.
Hemen şuradan artı yap.
Buetalix Aurorba.
Şimdi hemen gidip şuradan sadece kızı alalım. Sadece kızımızı. Evet. Ee, nereye geliyoruz? Festival silelim. Bunu da siliyoruz. Bunu da silelim. Evet. Onu da sildik mi gayet hoş. Bununla ben kaldım. Ben bunu zaten kıyafetlerini daha önceden ayarlamıştım. Bunu ben yarattım dediğim gibi. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Böyle yapalım. Ee, ismini değiştirmiştim ben bunun en son. Gerçi hiç hatırlamıyorum ama. Weasley, Milan, Bloom'lar olsun o zaman. Beckham olsun. Ya da Beckham olmasın.
Susu.
Beckham için güzel değil. Zane Bloom. Zane Bloom güzel değil. Armando. Jackson, Santi Arjun, Klip, Aşağı, Yok, Power, Lewis, Charlie. Evet.
Aha.
Hmm. Tablet olsun. Gayet güzel ismimiz. Jesse Kelly'ymiş bunun ismi, soy ismi de. Özellikler zaten hemen ayarladım dediğim gibi. Play diyoruz. Fotoğraf olarak. Aynen. Bunu seçiyoruz.
Evet, burası benim eski yerim. E, fakat oyuna başlamadan görüşmek üzere arkadaşlar. İkinci bölüm izlemeyi unutmayın. Beğen, beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen veya beğenme tuşlarına basınız. Yorum atınız, bunları dikkate alıyorum ve e, bakıyorum yani bunlara. E, görüşmek üzere. E, hoşça kalın.